Anne, Mete hadi gelin kahvaltı hazır.
Günaydın.
Günaydın oğlum. Gel.
Aa, tek başına mı kuruverdin sofrayı?
Ne olacak anne? Hadi gel anne gel. Aa, dur açacağım ben. Hayırdır?
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Oh hoş geldiniz kuzum.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Mete.
Şapkalarınızı yerim ben sizin.
Seni çok özledim anneanne.
Ben de seni çok özledim bir tanem. Oh.
Yemeğe geldik anneanne.
Oh ne iyi ettiniz. Hoş geldin. Geç Soner, niye kaldın kapıda? Gel Soner.
Benim işlerim var, döneceğim. Deniz'de Bahar'ı bırakmaya geldim buraya. Bahar, döneceğin zaman evi arayın, araba gelip alsın, tamam mı?
Tamam, merak etmeyin siz.
Görüşmek üzere.
Görüşürüz abi.
Hadi hoşça kal. Ah kuzum. Alayım onları da.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Geçin bakalım.
Lan otur bakalım.
<laughs>
Öpücüğün nerede? Oh.
Allah! Anneannem ayva reçeli yapmış. Bahar abla, sen hiç anneannemin ayva reçelinden yedin mi?
Yok.
Parmaklarını yersin ya.
Şimdi anneannen sana güzel yağlı reçelli bir ekmek sürsün. Ver oğlum bir ekmek süreyim şimdi. Hadi bakalım. Oh, çok mu özledin sen bunu?
Çok özledim hem de.
Kuzum benim.
Anne ya, onu bana versene ben yiyeyim.
Kuşum.
Sen çocuk mu oldun Mete dayı ya?
Niye? Ben de annemin çocuğuyum.
Bıyıklı çocuk mu olurmuş be?
Doğru. Ay seni.
Ben de Mete dayı oldum o zaman.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.